Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu iki yeni figürü açacağız. Hadi gelin o zaman açalım. Şimdi ilk öncelikle şundan başlayacağım. Bu birazcık daha büyük. Bundan başlayalım. Hazır mısınız? Evet, gördüğünüz gibi bu poşetten şu şekilde Joker çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bu poşetten Joker çıkıyor. Şimdi diğerini açalım. Bu da böyle. Bir bakalım bu ne? Evet, bu da Deadpool ve Wolverine'den Deadpool. Gördüğünüz gibi bunun da figürleri. Gerçekten ben bu figürü bayağı sevdim çünkü ayrıntısı gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi şu ayrıntılar var içinde. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle küçük küçük ayrıntılar eklemişler ama gerçekten bayağı güzel duruyor yani açıkçası ben bunu beğendim. Bunun da şeyi güzel arkadaşlar. Burada Joker'in de şöyle bir güzelliği var. Aslında ben bunun yanına e, Wolverine alacaktım ama bunun Deadpool'un yanına Wolverine almamın nedeni çünkü mesela bunda çok güzel böyle dalgalanmalar olmuş. Şöyle kamerada gözüküyorsa. Ben bu yüzden e, bunu seçtim. Bu şekilde yani. Nasıl, beğendiniz mi? On üzerinden puanlayın yorumlarda. Görüşürüz.